Geldik son grubumuza. 11 berbattı, dersleri asla dinlemedim, sınavlardan da berbat kötü notlar aldım diyorsan. O zaman sen sadece soru bankasıyla işi kotaramazsın. Senin bir konu desteğine de ihtiyacın var. Her dersten bir tane oynatma listesi, iki tane de soru bankası bitirme hedefi koyuyoruz kendimize. Peki her dersten kimleri izleyeceksin, hangi kaynakları çözeceksin? Matematikten seviyene göre Rehber Matematik, Mert Hoca veya Eyüp Bey'i tercih edebilirsin. Fizikte de VIP Fiziği, Altuğ Güneş'i veya Özcan Aykın'ı tercih edebilirsin. Kimyada Görkem Şahin, Kimya Adası veya kimya derslerini tercih edebilirsin. Biyolojide ise Doktor Biyoloji, Betül Biyoloji veya Biyosem kanalları, hatta istediğin herhangi, sevdiğin herhangi bir biyoloji kanalını tercih edebilirsin. Oynatma listesini belirledikten sonra her dersten iki tane soru bankası çözeceğiz demiştik. Bu soru bankalarının birincisi her branştan kesinlikle 3-4-5'in soru bankaları olmalı. Konu özetleri olması bakımından videoyu izledikten sonra soruları çözerken sana muazzam destek olan bir kaynak. Bununla birlikte matematik için ikinci kaynağın Bilgi Sarmal, fizik için keza Bilgi Sarmal, kimya için Orbital, biyoloji içinse Biyotik yayınlarının soru bankası olabilir. Son grupta olduğunu söylediğim, yani 11'i çok kötü geçen öğrencilerin 11 tekrarına vermesi gereken ağırlık %60 civarlarına varabilir. TYT çalışmalarının ise %40-50'lerde kalabilir. Yani gününüzün yarısını TYT'ye, yarısını 11 tekrarına ayırabilirsiniz veyahut da haftanın 3 gününü TYT'ye, 3 gününü 11 tekrarına ayırmak şeklinde bir ayrım yapabilirsin.